Güzel bir ödül oyunu, yeni bir ödül oyunuyla beraberiz. Ve kadınlar mücadelesiyle başlayacağız. Elif Yağmur'a karşı. Sevgili seyircilerimiz için de hemen bu bilgiyi paylaşalım. Yarışmacılarımız en uzak mesafeye atlamaya çalışacak. Kenarda tam 3 tane hakemimiz var. Eğer yarışmacılarımızın sıçrarken ayakları finaldeki beyaz çizgiyi geçerse atlayış temiz olmayacak ve bir kere daha atlamasını isteyeceğiz. Faul olarak değerlendireceğiz ve yarışmacılarımız bütün kuralları biliyor. Biz hazırız, onlar hazır. Elif ödül oyununa ilk senin atlamanla başlayacağız. Düdükle. Hazır. Ve Elif geliyor. Elif. Tertemiz bir atlayış geldi Elif'ten. Hakemlerimiz hemen Elif'in atladığı noktaya metreyle giriyor. Elif 4 metre 42 santim mesafeye atlayarak temiz bir atlayış gerçekleştirdi. Ve sırada Yağmur var.
Yağmur, elinden gelenin en iyisini yap. Hiç önemli değil.
Kolların değmesin, tamam mı? Ayaklarını uzat, esneksin zaten.
Yağmur 4.42'yi geçebilecek mi? Hazır. Yağmur geliyor.
Aferin. Doğru ayağınla mı sıçradın? Bak Yağmur. Yağmur. Bak sol ayağın nerede? Sağ ayağın nerede? Hayır hayır. Sol ayağınla sağ ayağın arasındaki farka bak. 60 santim oynuyor.
Yani?
Ayaklarını birleştirsen ileri doğru. Böyle şöyle düşmüşsün. Şöyle düşmüşsün.
Evet.
Şöyle şöyle yapsan daha iyi olacak.
Ve kazanan Elif oldu. Yağmur 3 metre 80 santime kadar sıçrayabildi. Rakibi Elif skoru 1-0 yapıyor. Ünlülerde Gizem, gönüllülerde Seda'ya karşı bakalım ne kadar uzaklığa kadar sıçrayabilecek, merakla bekliyoruz. Gizem, ilk olarak seninle başlayacağız. Gizem hazır. Ve Gizem geliyor.
Hızlan hızlan.
Gizem Memiç.
Geriden gel buradan.
Hemen
Bu tarafa gel.
hakemlerimiz kumun üstüne gelerek ölçümü yapıyor. Gizem Memiç'in atladığı mesafe 3 metre 37 santim.
Seda 3.37'yi geçerse sayı gönüllerin hazır. Seda gerildi. Hızını aldı. Seda rakibini geçmeyi başardı. Hemen hakemlerimiz piste doğru geliyor ölçüm için. 3 metre 60 santimle Seda takımına beraberlik sayısını kazandırıyor.
Bravo. Evet.
1-1. 2-2'lik eşitlik kadınlar mücadelesinde Merve Aydın Berna'ya karşı. Hazır. Berna geliyor. Onlar bugün ödül için en uzağa sıçrayacak. Faul. Hakemimiz hemen işaret etti Berna'nın atlayışını.
Yavaş yavaş hızlı. Tamam, hızlı hareket etme. Yavaş dinlenerek git.
Bu atlamada arkadaşlarına sitem ediyor Berna.
Berna.
Stilimi bozdunuz diyor adeta. Berna faul. Merve sıra sende. Senden sonra Berna bir kere daha atlamak zorunda. Sıra sana geçti.
Haydi Merve haydi.
Merve parkurun başında pozisyonunu aldı. Merve hazır.
Geliyor 5 metre geliyor.
Merve geliyor. İyi hızlandı Merve Aydın. Başarılı bir atlayış izledik. Atlayış temiz. Hakemler şimdi Merve'nin mesafesini ölçmek için parkura süratle geldi. Hakem heyetimiz 4 metre 08 santimetre dedi.
Bravo. Bravo Merve. Gayet.
Sevgili seyirciler, Berna tekrar atlayacak. Eğer Berna bu sıçrayışında Merve'yi geçerse Merve'nin faulden ötürü bir kere daha atlama hakkı oluyor kurallarımız gereği. Berna hazır mısın? Hazırım dedi. O zaman Berna sendeyiz. Berna geliyor. Dominik'te yine çok sıcak bir hava. Kazanan Merve.
Bravo Merve.
Temiz atladı ancak Merve'nin mesafesini geçemedi.
Bir sen sendeyiz.
3 metre 2 santimetreye kadar sıçrayabildi Berna. Rakibi Merve sayıyı takımına kazandırıyor ve skor 3-2 oldu. Ödül oyununda ünlüler 4, gönüllüler 2, fark 2. Gizem Seda'ya karşı. Gizem seninle başlayacağız. Hazırım diyor. Emin, hareketli, enerjik. O zaman Gizem söz sende. Gizem geliyor. Bu sefer daha iyi hızlandı. Atlayış temiz dedi hakemlerimiz. Mesafesi için hemen kum havuzuna davet ediyoruz hakem heyetimizi.
Bravo Gizem.
Gizem'in mesafesi 3 metre 20 santimetre.
Bravo bravo Gizem, olsun olsun, bravo olsun.
Ve sırada Seda var. 3.20'yi geçerse sayı gönüllülerin olacak. Seda, sendeyiz. Hazır. Ödül kimin olacak? Kim ödüle daha iyi sıçrayacak bugün?
Yine geriye bastın ya.
Seda, kazanan Seda oldu.
Bu kadar geriye bastın ya.
Atlayış temiz. Mesafe için hakemlerimiz tekrar kum havuzunda.
Hayır be. Olur mu? Bu kadar geriye bastı. Tamam.
Orada da kafam karışıyor ya.
Seda. Oraya ayağını kısıyorsun bir. Bir de daha büyük başlayabilirsin. Daha büyük büyük, daha büyük büyük.
Yüksek yüksek.
Tabii yüksek. Ay, ileri ileri başlayıp.
Koşun çok iyi Seda abla.
Bak bu kadar geriden atladın.
Evet, koşun çok iyi, çok hızlı geliyor.
Seda'nın mesafesi 3 metre 80 santimetre olarak belirlendi ve sayı gönüllülerin skor 4-3 oldu.
Bravo.
Ünlüler 4, gönüllüler 3 ve Birsen Berna'ya karşı kadınlardaki rekor 4 metre 50 santimle Birsen'deydi. Bakalım kendi rekorunu geliştirebilecek mi Birsen? Birsen hazırlanıyor. Merakla performansını bekliyoruz. Birsen hazır. Birsen pozisyonunu aldı. Bugün Dominik'te profesyonel bir gün. Profesyonel bir uzun atlama izler gibiyiz. Birsen yine başarılı bir atlayış. Hakemimiz temiz dedi bu atlayışa. Ve hemen
Bravo Birsen.
kum havuzuna ölçüm için geldiler. Bu sıçrayışta ulaştığı mesafe 4.54 ile kendini de geliştiriyor. Kendi rekorunu da kırıyor yani. Berna, hazır mısın? O zaman Berna bu sefer istediğini veremedi. Ama alkışı hak etti. Rakibi de alkışlıyor Berna'yı. Sayı Ünlüler takımının skor 5-3 oldu Dominik'te. Ünlüler 5, Gönüllüler 3 ödül oyununda Merve Yağmur'a karşı. Merve hazır.
Haydi Merve!
Merve Aydın hızlandı. Güzel bir mesafeye ulaştı.
Geçebilirsin.
Atlayış temiz. Hakemlerimiz hemen kum havuzuna ölçüm için geliyor.
Geçebilirsin Yağmur, haydi.
Nefes dediğimi unutma sonra nefesi.
Merve Aydın bu atlayışta 4 metre 2 santimetreye ulaştı. İyi bir sıçrayış izledik.
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı vitesten al.
Ve sırada rakibi Yağmur var. Arkadaşları son taktikleri verdi Yağmur'a.
Yağmur!
Hazır.
Yağmur!
Hızlan.
Yağmur! Haydi Yağmur.
Yağmur geliyor. Merve'yi geçebilecek mi?
Yukarı bak.
Nefes.
Yağmur!
Aferin be.
İyi sıçradı. Temiz sıçradı.
Çok güzel, çok güzel.
Merakla bekliyoruz.
Bak bir şey söyleyeyim. Sonda adımını açtın. Adımını açmasan daha ileri geleceksin.
Birbirine yakın mesafeler.
Adımını açtın bir tık be.
Yağmur'un mesafesi 3.80. Sayı ünlülerin iyi yükselmişti. İyi hızlandı ama Merve takımına sayıyı kazandırıyor ve 6-3 oldu skor Dominik'te. Sevgili seyircilerimiz skor 6-3. Ünlüler 6, gönüllüler 3 ve Gizem Yağmur'a karşı Yağmur'la başlayacağız. Hazır olduğunda sendeyiz Yağmur.
Haydi Yağmur! Uzağa kızım.
Yere bakma. Evet. Şimdi hızlan. Aferin. Bak en iyisiydi.
Yağmur iyi bir sıçrayışla
Yere bakmadın, hızlandın.
temiz atladı diyor hakemler. Ve ölçüm için tekrar kum havuzuna hakemlerimiz giriyor. 3 metre 75 santime ulaştın Yağmur bu sıçrayışında. Ve sırada Gizem var. Bakalım Yağmur'u geçebilecek mi Gizem? Hazır. Gizem geliyor. Gizem yakın bir sıçrayış gördük. Hakemlerimiz temiz dedi bu atlayışa.
3.55.
Gizem 3 metre 40 santimetreye ulaştı. Sayı Yağmur'un, sayı gönüllerin skor 6-4 oldu ödül oyununda sevgili seyirciler. Sema Berna'ya karşı. Berna seninle başlıyoruz. Skor 6-4. Hazır. Berna geliyor. Defalarca atladılar artık, ısındılar. Berna iyi atladı ama son değen yeri mesafeden biraz çaldı diyebiliriz. Atlayış temiz.
Harikasın Berna.
Haydi Sema. Ve Berna'nın mesafesi
Öncekine göre iyi atladın. Atlayış stili olarak. Valla. Stil olarak öncekine göre daha iyi atladım bence.
2 metre 85 santime ulaştı Berna. Ve sırada Sema var. Geçerse sayı ünlülerin olacak. Sema hazır. Dominik'te bugün uzun atlama mücadelesi var ödül oyununda. Sema müthiş bir atlayış geldi. Atlayış temiz.
Bakalım oyunun en iyi mesafesine ne kadar yaklaştı? 4.54 ile Birsen bu rekoru elinde bulunduruyordu. 4 metre 50 santim. Sema'dan çok başarılı bir performans izledik. Sayın ünlülerin skor 7-4. Sevgili seyirciler, mücadelede skor 7-4. Merve Seda'ya karşı. Eğer Merve kazanırsa kadınlarda kazanan ünlüler takımı olacak ve tadım yapma hakkına sahip olacak. Seda kazanırsa mücadele devam edecek. Ünlüler takımı kenetlendi kenarda.
Sen orayı duyma.
Ve Seda ile başlıyoruz. Seda hazır. Seda geliyor. Seda iyi sıçradı. Temiz diyor.
Şimdi pıtı pıtı yaptın.
Temiz sıçradı.
Sıkıştın mı? Öne mi geldi?
Çok sıkıştım. Ama geçti artık, yapacak bir şey yok.
Eline sağlık, eline sağlık.
Keşke
Abla eline sağlık.
Kanka.
Kızım geriye basıyorsun, öne alıyoruz.
Olmuyor, ritmim yok çünkü Hikmet.
Büyük, büyük, büyük başladım bu sefer, öne geldi.
Önceki 3.85'ti Seda'nın ve şimdi kendini geliştirerek 3.90'a ulaştı. Merve Aydın eğer Seda'yı geçerse kazanan ünlüler takımı olacak kadınlarda. Merve hazır ve Merve ödül için sıçrayacak. Acaba kazanan sıçrayışı yapacak mı? Merve Aydın iyi sıçradı. Temiz.
Ritmim yok benim yani. O şekilde koşumu gördünüz mü?
Yo abla gayet iyiydi.
Nasıl koştum?
Gayet iyiydi. Sadece bir tık sıkıştın sonda.
Abi mümkün değil benden hani bu oyunda sayı alması ama ben koşamıyorum, yapamıyorum yani.
4 metre 29 santime ulaştı Merve Aydın ve galibiyet sayısını takımına getiriyor. Kazanan kadınlarda ünlüler takımı oldu ve tadım yapma hakkına da sahip oluyorlar.